Two, one, zero.
Türkiye saatler altı elli sekizi gösterdiğinde tarihi anlara tanık oldu. Türksat beş B uydusu Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde uzaya fırlatıldı. T R T Haber ekibi fırlatma anını an be an takip etti, fırlatma canlı yayına yansıdı.
Arka planı kontrol ediyorum. Evet, uzakta şu anda uzak planda gördüğünüz roket Falcon dokuz roketi. Türksat beş B uydusu Falcon dokuz roketiyle birlikte canlı yayında siz de ekranlarınızda görüyorsunuz. Muhammed Mollaoğlu görüntülerde size aktarıyor. Canlı olarak T R T Haber ekranlarında şu anda.
T R T Haber ekibi fırlatma anının yanı sıra süreci sonuna kadar ekrana taşıyarak Türkiye'nin heyecanına ortak oldu.